Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde doğal sayılarda bölme işlemi ile ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Şimdi ee, öncelikle şunu hatırlatmamız gerekiyor ki bir, bir sayıyı bir sayıya böldüğümüzde bölümümüzce kalan k olmak üzere her zaman için kalan sayımız bölen sayısından küçük olması gerekir. Eşit olmaz. Kesin küçük olacak. Yani burada kalan sıfıra eşit veya büyük, bölenden de küçük. Neden? Çünkü bölen kalan hala bölene, yani kalanın içinde bölen sayısı varsa devam edersiniz. Yani niye burada bırakacaksınız? Yani o yüzden kesinlikle kalan bölme işlemi ne zaman durur? Kalan bölenden küçük olduğu zaman durur. Onun haricinde bölme işlemine devam edilir. Bu her zaman kuraldır. Onun haricinde başka ben bölümle alakalı böyle net bir bilgimiz yok. Ee, yani şöyle söyleyebiliriz. Kalan bölümden de küçükse yer değişebiliyor ama şu an artık Ö S Y M onu çok kullandırtmıyor. Temel mantığı her zaman için kalan bölenden küçük olacak. Bununla alakalı soru, yani yeni nesil sorular sorabilir veya işte temel bilgileri sorabilir. Evet, şimdi burada A sayısını iki x eksi beşe bölmüşüz. Bölümümüz x, kalanımız bu olmuş. O zaman buradan şunu görüyoruz ki kalan sayımız kesinlikle bölenden küçük olması gerekir. Önce buna göre bir x'in tahmin edelim bakalım kaç olacak. A'nın alabileceği en küçük değeri soruyor zaten. Ee, en küçük değer için x'in en küçük, en az değeri alması gerekiyor. Eksi bir, x bu tarafa atılır. X bu tarafa atalım. Eksi beşi bu tarafa atalım. Eksi beş bu tarafa artı beş olarak geçer. beşten bir çıktı dört. dört küçüktür. X bu tarafa geçer. iki x'ten x çıktı, x kalır. X büyüktür dörtmüş. X kesin dörtten büyük olacak o zaman. Başka şansımız yok. X dörtten büyükse en az beş olabilir. Tam sayı olarak. Çünkü x ve a ve x birer doğal sayı diyor. Doğal sayı dediği için dörtten de büyükse en az beş olabilir. Başka şansı yok. A eşittir. O zaman beş verirsek iki kere beş on. ondan beş çıktı beş. X beş olabilir demiştik. Doğru mu? X en az beş olabilir demiştik. Kalanımız o zaman ne olur? Kalan beşten bir çıktı dört. Ha, o zaman harbiden doğru oldu. Kalan bölenden küçük oldu. O zaman A sayısı bölünen eşittir. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölünen sayı eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Bölen çarpı bölüm artı kalan. beş kere beş yirmi beş. dört daha yirmi dokuz olacaktır. Her zaman için bu yorum bizim karşımıza çıkacak. E, hatta bununla alakalı yeni nesil çok artık kombinasyon yapıp şekil tanımlayıp bir şeyler sorabilirler. Daha önce sormuştu. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Her zaman için kalan bölenden küçük olacak. Kalan bölenden büyükse bölmeye devam ederiz. Orada kesmeyiz, durdurmayız. A ve B, A ve X birer doğal sayıdır. Yukarıdaki bölme işlemi göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi en büyük değer ol-, olması için sayıların en büyük olması lazım. X öyle bir sayı ki doğal sayı olacak. Kare, karesini aldığımızda dokuzdan küçük olacak. X kare küçüktür dokuz. Neden? dokuz bölen çünkü. Kalan bölenden küçük olur. Başka şansı yok. X kare, X doğal sayı ama. Karesini aldığımızda dokuzdan küçük olan sayımız nedir?
üç, üç alsak dokuz olur. iki almamız mecburen x kare burada dört olması gerekir. Başka şansı yok. X ikidir. X kare de dört olur. Başka öyle karesini aldığımızda dokuzdan küçük olan başka sayımız yok. Başka şansımız yok çünkü. Çünkü neden böyle dört aldık? dört, ol, dört de alabiliriz, bir de alabilirdik, sıfır da alabilirdik ama en büyük dediği için en büyük kalanı almamız gerekiyor. sekiz kere dokuz yetmiş iki, dört daha yetmiş altı, doğru cevabımız Denizli. Yine neyi kullandık? Kalan bölenden küçüktür. A ve B birer pozitif tam sayılardır. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi burada, burada B, dokuz sayısı kesinlikle B'den küçük olması gerekir. Başka hiçbir şekilde şansı yok. dokuz B'den küçük olacak. Tamam mıyız? O zaman B sekiz olur. Şey pardon on olur. B on olur. ondan üç çıktı yedi. Burası da yedi olur. O zaman yedi kere on yetmiş, dokuz daha yetmiş dokuz. A sayımız yetmiş dokuzdur. Çünkü bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. B sayımız kaçtı? ondu. yetmiş dokuz on daha seksen dokuz olur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki bölme işlemlerinde A, B ve C ve X pozitif tam sayılardır. Buna göre A'nın değeri kaçtır diyor. A'nın değeri kaçtır? Şimdi burada iç içe olan sorularımız var bizim. İç içe olan sorularımız var. Sorularımız öyle olacak ki e, x küp otuzdan küçük olacak. dört x kareden küçük olacak. Şimdi x kare öyle bir sayı ki dörtten büyük. O zaman x kare ne olabilir en az? X kare en az dokuz olabilir. X kare dokuz olabilir. Yani x burada üçtür yani. Doğru mu? X üçtür. X üçtür. Buna göre sağlattık. üç kere üç dokuz. dört dokuzdan küçük oldu. Harbiden doğru. Tamam. Ama peki burada ne yapacağız? Sağlıyor mu acaba bakalım burada. Burada önemli olan burası. Sağlıyor mu? Şimdi üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi sağlıyor. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Burası üçmüş. Bölüm üçmüş. Bölen de otuzmuş. Kalan da yirmi yedi. üç kere otuz doksan. doksan yirmi yedi daha yüz on yedi. Doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. A, B ve C, A, B, C ve D doğal sayılarda yukarıdaki bölme işlemi günü A'nın alabileceği en küçük değer. Olabildiğince küçük değer vereceğiz. Olabildiğince minnak küçük değer vereceğiz. Şimdi burada ee, D sayısı en az kaç olabilir? ikiden büyük olacak. D kalandan büyük olacak. O zaman üç olur. dört kere üç on iki. iki daha on dört. B en az on dört olabilir. Başka şansımız yok çünkü. Yok. Keşke olsa. Keşke olsa ama yok. O zaman burada B on dört ise beş kere on dört yetmiş. E kalan sıfır yaparım. Kim kızar? sıfır olmaması gibi bir durum var mı? Yok. A, B, C, D doğal sayı. Doğal sayısı sıfır olabilir. Yani burada sıfır olmamasını gerektirmeyecek hiçbir şey yok. O zaman beş kere on dört yetmiş. Yani bu da sıfır olur. A yetmiştir. Çünkü A en küçük değerini soruyor. C'yi biz fazla verdik mi A sayısı büyümeye başlayacak. Doğru mu? O yüzden A en küçük alması için kalanın en az olması lazım. beş kere on dört yetmiş oldu. Kalan sıfır oldu. Evet, bu dersimiz bu kadar olsun. Kısa keselim.
Ee, bir sonraki dersimizde tabii ki yine bölme ile alakalı işlemlerimize devam edeceğiz. İşte iki sayı verilecek vesaire ama bunlar artık tabii eski Ö S Y M. Bunlar konu kavrama soruları. Konu kavrama sorularını yapacağız. Yeni nesile geçiş yapacağız. Yani artık bu çok öyle salt bu şekilde sorulmuyor. Keşke sorulsa. Yani hepimiz vakıfız zaten olaylara. Tüm sınav sistemleri her seviyeden sınav sistemi aynı seviyeye döndü. Yani N G S'si de aynı. YÖS de, yani YÖS biraz farklı kendine göre ama T Y T'si de aynı, A Y T'si de aynı, K P S S'si de aynı, ön lisans bilmem neydi, hepsi aynı oldu artık. Hepsi e, yoruma dayalı, bildiğimizi yorumlamaya dayalı, uygulamaya dayalı sorular olduğu için bunlar konu kavramaya yönelik. Yani bölme de bölünen, bölen, bölüm, kalan, bunlar arasındaki ilişki, yani en büyük en küçük değer alması, bunlar tamamen konu kavramaya yönelik, konunun anlaşılmasına yönelik soru çözümleri. Yani sınava yönelik soru çözümlerimiz ilerleyen zamanlarda konular ilerledikçe yapmaya çalışacağız. Evet, şimdilik bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.